Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir yeni nesil soruyla daha karşınızdayız. Yeni nesil bir geometri sorusu var karşımızda. Bunu çözmeye çalışacağız. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak hemen abone olmanı tavsiye ediyorum. Mükemmel sorular çözüyoruz. Yeni nesil kabusunu bizimle giderebilirsin. Demiş ki bir iş yerinin duvarına boyutları doksan altı ve otuz olan uyarı levhası zemine paralel olacak şekilde yüz dört santimetrelik ip yardımıyla aşağı gösterildiği gibi asılıyor. Uyarı levhasının alt kısmı zemine paralel ve zeminden uzaklığı iki metre olduğuna göre, yani şöyle diyelim, mesela burası zemin olsun. İşte burası zemin ve diyor ki işte şu mesafe mesela iki metredir demiş. Buranın zaten iki metre olduğunu biliyormuşuz. İpin uzaklığını soruyor. Değil mi? Yani şunun uzaklığını soruyor. Yani burası iki metreyken burası komple kaç metre onu sormaya çalışmış. Ee, ne yapabiliriz bir bakalım. Öncelikle ipin uzunluğunu biliyorduk. İpin, şu ipin toplam uzunluğu yüz dört ise e, bu zemine paralel olduğundan dolayı dengede demektir. Yani bir şeyi iple astığınızda zemine paralel olmasının tek yolu vardır. Bu iki uzaklığın birbirine eşit bir şekilde tam ortadan asılması gerekir. E, o zaman burası elli iki elli iki olmak zorunda santimetre cinsinden. Pekala, bakın şöyle bir diklik var. Şuranın zaten otuz olduğunu biliyoruz, doğru mu? Bunu kırmızıyla yazalım. Bakın burası otuz. iki metremiz burada vardı. otuz santimetre burada var. Şimdi şurayı da bulursak bence işimiz bitecek. Şimdi doksan altıyı tam merkezden kesmesi gerekiyor. Yani tam simetri ekseni olmalı ki şu dengede kalıp paralel olabilsin. O zaman burası doksan altıyı ikiye böldüğümüzde kırk sekiz. E burası da kırk sekiz. kırk sekiz, kırk sekiz bölmesi gerekiyor. Pekala. Şimdi son adım, şu üçgene bakarsanız eğer bu üçgeni de Pisagor yaparak burayı bulabiliriz. Doğru mu? O zaman e, Pisagor'dan önce özel üçgenleri deneyelim. Ne dersiniz? Mesela burası aslında e, on üçün beş katı desem, pardon, e, on üçün dört katı değil mi?
E, burası aslında on ikinin dört katıysa bu beş, on iki, on üçün dört katıyla oluşturulmuş bir üçgen değil mi? O zaman burası da beşin dört katı olmalı. Yani yirmi olmalı arkadaşlar. Bakın yirmi santim burada, otuz santim burada, elli santim yani sıfır nokta beş metre demektir bu. E, iki metre de burada var. Toplam ne yaptı? iki buçuk metre yaptı. Yani cevabımız Bursa. Çok basit gibi dur oldu şimdi çözdüğümüzde ama tabii keşfetmek lazım. Önce e, adım adım ilerledik. O yüzden bu kadar basit görünüyor. E, bence güzel bir soruydu. Y G S'de çıkabilecek tarzda. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.